Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda hani T V sekizde yayınlanan Maşa ile Koca Ayı çizgi filmini biliyorsunuzdur belki. Ve ben de bugünkü videomda Maşa ile Koca Ayı oyununu oynayacağım. Bakalım başımıza nasıl olaylar gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez. Ve videoya başlamadan önce aşağı taraftan videoya bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Çünkü like'larınız beni çok mutlu ediyor. Ya bir like atarsanız bir şey kaybetmezsiniz. Ve bu video sizlerden tam tamına iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse Maşa ile Koca Ayı hakkında daha fazla video gelecektir. Ve mutlaka yorumlara Maşa ile Koca Ayı yazan herkese kalp atacağım. İsteyen Maşa yazsın, isteyen Ayı yazsın veya isteyen Maşa ile Koca Ayı yazsın. Bu üç anahtar kelimeden birini yazın veya hepsini yazın, siz bilirsiniz. Herkese kalp atacağım arkadaşlar. Bakın yanlış duymadınız, yorumlara Maşa ile Koca Ayı yazın. Ben de sizlere kalp atayım. Ve beni Instagram hesabımı takip ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Altta çıktığı gibi Burak Memiş bir. Eğer beni Instagram hesabımı takip ederseniz yaptığım canlı yayınlardan, yaptığım çekilişlerden ve videonun ne zaman geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz. O zaman siz beklemeden videomuza geçelim. Evet, haydi bakalım hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Bakın sesleri hatırlamışsınızdır çizgi filmden. Maşa and the Bear yazıyor arkadaşlar. Yani Maşa, Maşa demek. Bear de ayı demek. Şimdi karşımıza sekiz tane oyun çıkıyor. Öncelikle hangisinden başlayalım? İlk oyundan başlayalım bence. Bakın burada kilitli oyunlar da var. Kilitsiz olanlardan üç tanesi açık. Şu alttakiyle başlayalım. Bumerang'a benzer bir resim var. Evet, listen, dinle diyor. Ses nereden geldiyse o, onu yapıyoruz. Great diyor. Yani muhteşem diyor bize. Harika diyor. Önce kırmızıdan sonra yeşilden geldi. Sesleri iyi dinleyin. Dın, dın, dın. Oo, yapıyoruz bu işi. Yay, kazandık arkadaşlar. Bu hepimizin başarısı. Ya ben bu Maşa ile Koca'yı izlerken gerçekten çok zevk alıyordum. Hep gülüyordum. Kırmızı ile başladı. Neyse arkadaşlar, ben çıkacağım artık oyundan. Çünkü sıkıldım. Şimdi ikinci sıradaki oyuna girelim. Hangisine girelim? Şu sağ üsttekine girdim. Aa, aradaki on iki farkı bulmamızı istiyorlar arkadaşlar. Tamam. Öncelikle bak şu kupanın şurasında bir şey yok. Aynen. Tamam. Ş- Duvarda maşa resmi var ve maşa resimlerinden bir tanesinin saçları dağınık. Evet, bunu da bildik. Sol üstte bir tane tablo var ama diğerinde yok. Ve sol tarafta bir balon var ama sağdakinde balon yok. Daha sonra kupanın üstünde bir tane ayıcık var fakat diğerinde ayıcık yok. Evet, bunu da bildik arkadaşlar. Sağ tarafta maşanın bir resmi var fakat diğerinde yok. Evet, bunu da bildik. Kaç tane kaldı? Neyse. Şimdi ise burada elma yok.
Şöyle. Aynen tamam. Birinde elma var, diğerinde yok. Sağ alt tarafta birinde mavi yastık var, diğerinde yeşil. Tamam, bunu da bildik. Sonra birinde yıldızlı bir resim var, diğerinde yok. Kaldı üç tane arkadaşlar. Sizler de bu videoyu izlerken yapmaya çalışın arkadaşlar. Burada dünya resmi var, diğerinde yok. Daha sonra burada bir şekil var, diğerinde yok. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Son bir tane kaldı. O da ne olabilir acaba? Şurada bir tane şekil gördüm. Aynen oldu. Kazandık arkadaşlar. İşte bu. Bu hepimizin başarısı. Yahoo! Maşa'nın elinde bir tane top var. Bunu oynayalım. Güzel bir oyuna benziyor. Evet, ne yapıyoruz burada? Ha, buradaki topu tren rayındaki yerlere yerleştiriyoruz. Hangisi hangisine uyumlu olursa. Evet, burada gördüğünüz şekil dikdörtgen. Burada eşkenar dörtgen var. Tamam, bunu da yaptık. Anladım ya, basit bir oyunmuş. Hey, kazandık. Yahoo! Evet, şimdi yeni ray geliyor arkadaşlar. İlk rayı bitirdik. Sırada yeniler gelsin. Evet, şimdi farklı şekiller var. Lakin bunlar çok kolay. Tabi bu oyunun yaşı bize göre değil. Küçük yaştaki kardeşlerimize göre bu oyun. Bize göre kolay gelebilir yani. Ama olsun. Bir an bu oyunları oynarken çocukluğumu hatırlıyorum. Bunu da yaptık. Ve şimdi ise ay var. Ayı da buraya. Dolana ay dolana. Neyse, bu oyunda oynadık. Tek bir oyunda vakit kaybetmek istemiyorum. Bu oyundan da çıkalım. Şimdi ben bu tarafa geldiğimde şuraya, şu tavşana bakalım. Bakalım burada ne varmış. Anladım. Tavşan nerede kafasını çıkarırsa direkt oraya vuruyoruz. Sincaba vurmayacağız. Evet, haydi bakalım. Yuhu. Neredesin tavşan? Tavşan. Bu da oldu. Tavşan kardeş. Bunu da yaptık. Oğlum biraz geç yaptım lan bunu. Bu arada çok susadım ya ben. Oruç tutuyorum. Hep böyle çok susuyorum. Evet arkadaşlar, başardık. Artık yeni oyunlara girelim. Tamam, bu oyunu da gördüğümüze göre yeni oyunlara geçebiliriz. Evet, sırada yapboz oyunu var arkadaşlar. Yani puzzle. altı, dokuz, on iki, yirmi dört. Ne yapacağız şimdi biz bunları?
Ha, yirmi dört tane şey se- seçtim. yirmi dört parça puzzle. Abi işte bu oyun zor. Oğlum şekle bakmayı unuttum lan. Öncelikle arkadaşlar bu tarz puzzle oyunları oynadığınızda köşelerden başlayın. Şöyle köşe olanlar zaten çok belli oluyor. Şimdi bakalım hangileri köşeymiş. Şunları şöyle bir üste atalım. Şu mesela sol üst köşeye benziyor. Aynen. Daha sonra köşeleri bir bulalım. Sonra o köşelerin yanlarından ilerleyeceğiz zaten. Bu da sol alt köşe arkadaşlar. Dur, mor bir şey bulacağım. Aa, burada ipucu veriyor arkadaşlar. Resmi hafiften gösteriyorlar. Daha yeni anladım. Maşa'nın gözü şurada. Tamam. Bu burada. Aa, arkadaşlar bunlar bayağı bildiğin ipucu vermişler. Ben tabii daha yeni çözdüm oyunu. Tamam, bu da buranın. Şimdi Maşa'nın diğer gözü. Tamam, bu da tamam. Maşa'nın gözünün bir kısmı. Evet, bu da tamam. Maşa'nın bir yüz parçası. Tamam, bu da oldu. Şu Maşa'nın kafasını bir tamamlayalım arkadaşlar. Bu el mi lan? Aynen, şuradaki el. Tamam, bu da oldu. Sonra pembe bir kısım var Maşa ile ilgili. Evet, bu buranın. Bu yeşil yer nerenin acaba? Evet, bu da buranın. Şimdi ne kaldı? Bu resim şuraya bir yere girecek. Aynen, bu da oldu. Bu alt taraflara bir yere girecek. Buraya mı girecek? Aynen, tamam, bu da oldu. Şimdi şurada bir küçük bir el var. O buranın. Daha sonra Maşa'nın el, eli var biraz. Bu buranın mı? Buranın değil. E tamam tamam, Maşa'nın buradaki eliymiş bu. Sonra kolundan bir parça var burada. Tamam. Evet arkadaşlar, gerçekten çok az kaldı. Tamam, bu da oldu. Bu buranın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapbozu çok iyi bir şekilde yaptık. Aslında oyun ilk başta bize ipucunu vermiş. Ben bunun farkına varamamıştım az önce. Oyunu ilk oynadığımda. Evet. Şimdi ise bu nasıl bir oyunmuş bakalım. Şimdi bu uçuyor. Ben de bunu yerine mi koyacağım? Aa, anladım. Anlamlı bir örüntü çıkaracağız arkadaşlar. Bu ne lan? Arkadaşlar şu anda Maşa beni arıyor. Oğlum bu ne? Ya Maşa benim telefon numaramı nereden biliyor? Ya bir dakika bir dakika, şu an hiçbir şey anlamış değilim arkadaşlar ya. Maşa benim telefon numaramı nereden biliyor? Benim numaramı bilmesi imkansız ya. Hem ben onu kaydetmedim ki. Kapat şunu ya. Bir dakika bir dakika, şuna bir WhatsApp'tan mesaj atayım ben. Ya bu benim telefon numaramı nereden biliyor? Şu an mesajımızı gördü arkadaşlar. Yazıyor. Ya şu an hiçbir şey anlamış değilim. Ya ne oluyor ya? Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Bana nasıl ulaştın? Ya bu bana nasıl ulaştı? Harbiden anlamış değilim ya. Bu ne moruk? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ben ulaşırım diyor. Sen daha beni tanıyamamışsın. Ya boş yapma bir ya. Boş konuşuyor ya. Ok. Sen kimsin ya? Küçücük kızın yap bana yaptığına bak. Ama aslında şey ya. Şimdi bu maşa ile koca ayı ya. Bu maşa yanından koca ayıyı eksik etmez. Ayı bana bir şey yapabilir mi arkadaşlar? Ya maşadan korkmuyorum ama ayı sıkıntılı ya. Bir de bunlarla şu başımıza açtığımız işe bak arkadaşlar ya. Şu an yazıyor. Engelleyeceğim artık bunu ya. Artık ne oluyorsa olsun engelleyeceğim cidden. Aşağıdayım, kapıyı aç çabuk. Şu an kesin inandım. Kesin. Dur bekle. Kapat şu ekran kaydını. Kapat kapat. Şu an kesin inandım. Gel bakayım hadi bakayım. Gel, kesin inandım. Ya aklı sıra Maşa beni korkutmaya çalışıyor. Hadi şu an çıkıyorum ben. Bekle bakayım şuradan. Dur, görünüyor mu? Şu an kapı deliğinden kimse gözükmüyor ama bunun boyu da küçük ya. Neyse bakıyorum. Hiç korkmuyorum senden. Ulan moruk o ses ne lan? Kim o kim? Kim var? Dur dur dur. Moruk çıkacağım oraya, çıkacağım. Moruk çıkacağım lan.
Kim var orada? Kim var? Kim? Kim var orada? Kim? Kim? Kim var orada? Kim? Lan bu ne moruk? Kim var? Kim? Kim kim? Kimsin lan? Kimsin? Lan kimsin lan sen? Moruk. Ben eve gidiyorum lan. Oğlum ben eve gidiyorum. Ayı da orada. Ayı orada. Moruk. Kapat şunu, kapat. Moruk. Kapat kapat. Ayı da oradaydı. Ayı. Ayı oradaydı lan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Maşa evime gelmiş lan. Kapat şunu lan Burak, kapat.